Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hayırlı akşamlar. Cenab-ı Hak çocuk terbiyesi üzerine yapacağımız, yaptığımız sohbetlerin dördüncüsünü hayırlara vesile eylesin inşallah. Bugün dünya çapında çocuk terbiyesini nasıl bir anlayışın şekillendirdiğini konuşacağız. Bunun üzerinde müzakere yapacağız. Batı'da sanayi inkılabı olduktan sonra köyden kente akınlar oldu. Köyden kente nüfus akımı oldu. Şehirleşme arttı. İnsanlar fabrikalarda çalışmaya başladı. Kadın erkek erkek müşterek fabrikalarda çalışma, köydeki belli adapları her dinin getirdiği yasaklara karşı hassasiyet kazanmış insanların sabahtan akşama beraber çalışmaları, fabrika köşelerinde o güne kadar yapmadıkları bütün dinlerin çirkin gördüğü ahlaksızlıkların yapılmasını netice verdi. Böylece Batı insanı vicdanında mahkum hale geldi. Vicdanında mahkum hale gelen ve kendisini bu mevzuda rahatsız hisseden Batılı, aynı devirde sesini yükselten ve dünya sahnesine çıkan fen adamının elindeki bir kısım hakikatlarla, bir kısım şeylerle e, cephe değiştirdi. Batılı derebeyinin ve kilisenin tesirindeydi. Adeta derebey, derebeyi ve kilisenin baskısı altında yaşıyordu. Yakasını derebeyinden ve kiliseden kurtarmak istiyordu. Fabrikalaşmayla yakasını derebeyinden kurtardı. Fabrika köşelerinde yaşadığı ahlaksızlıklarla dine karşı zaten her geçen gün mesafesi artan bu insanların e, aynı dönemde fen adamının dini reddetmesi, hayat maddedir demesi, materyalist akımların çıkması, e, maddeden başka bir şey yoktur, ruhu reddetmeleri ve insanın hayvandan geldiğini söylemeleri Batı insanı tarafından evvela kabul bulmadı. Daha sonra baktılar ki kilisenin baskısından, kendilerini sömürenin, sömüren kilisenin baskısından bu fen adamı eliyle kurtulacaklar. Hem medeniyet harikalarını fen adamının elinden alıyorlar, hem de kilisenin baskısından fen adamı aracılığıyla kurtulacaklar. Evvela hayvan olmayı kabul etmeyen bu insanlar kurtuluşu orada görünce hayvan olmayı da kabul etti. Zaten vicdanlarında mahkumlardı. Adeta hayvandan daha aşağı hayat yaşar hale gelen insanlar yukarıya doğru baktılar. Hani bir müdürün genel müdür olması heveslenmesi gibi hayvani hayat mertebesindeki bir adabı, adaptan bile yoksun hale gelince adeta ona imrenir gibi kendilerinin hayvandan geldiğini iddia ettiler. İşte böyle bir dönemde din bütünüyle reddedildi. Peki bunun dini reddetmelerinin çocuk terbiyesiyle ne alakası var? İşte hayatı madde gören, bütünüyle madde ile izah eden, kainatı kim yaptı diye sorduğunuz zaman atomlar, elektronlar diyen, E, bu insanlar, yani bu binayı kim yaptı dediğinizde tuğlalar, kerpiçler yaptı der gibi cevap veren, mimarı kabul etmeyen, mühendisi kabul etmeyen insanlar dinden yakalarını kurtardıklarında aklı azl, bürhanı tard, ruhbanı taklit eden bu insanlar dinlerinde mutaassıpken, taassupla saplanmışken, sadece taklitle dinlerini yaşıyorken, akıllarını bu mevzuda hiç kullanmıyorken o mutaassıplıktan bir uçtan diğer uca savruldular. Hayatlarından bütünüyle dini çıkardılar. Bir uçtan bir uca savrulurken dediler ki dine ait meseleler izah ve ispat edilmez, zaten akli meseleler değildir. Halbuki Müslümanlıkta aklı olmayanın dini yoktur. Aklın kabul etmediği bir meseleyi İslamiyet akla teklif etmemiştir ve her meselesini akla tasdik ettirmiştir. Vahyin aydınlığı elbette bir ampulün aydınlığından, bir lambanın aydınlığından çok daha kuvvetlidir ve her meselesini akla tasdik ettirmiştir. ettirmiştir. Batılı dine ait her meseleyi reddeder hale geldi. Vicdanında mahkumdu. Adeta zikirden nefretkerane uzaklaştırır dediği gibi üstadımızın. Günahın insanı zikirden nefretkerane uzaklaştırması gibi hesap düşüncesi, muhasebe düşüncesi, bir gün Allah'ın huzuruna çıkma düşüncesi, bir gün yaptıklarının ortaya döküleceği düşüncesi, böyle düşünceleri kabullenebilecek bir hayatları yoktu. Dine ait, dinin getirdiği ne varsa hepsini reddettiler. Dindeki taassuptan bütün bütün dinsizliğe gittiler. Dini hayatlarından da çıkardılar. Kalplerinden, kafalarından, gönüllerinden de çıkardılar. İşte bu dönemde onlar kendi dinlerinde biliyorsunuz çocuk dünyaya günahkar olarak doğuyordu. Yani Hazreti Adem'den Hristiyanlığa göre biz günahı tevarüs ederek, babamızdan miras kalarak her birerlerimiz günahkar doğuyoruz. İşte bu günahkar doğma telakkisiyle çocuklar suçlu olduğu için çocukları cezalandırmayı dinin bir gereği olarak gören Batılı işte o cezalandırmadan da diğer uca savruldu. Bütünüyle hiçbir şeyine karışmaz hale geldi. Zaten karışabilecek çehreleri de yoktu. Yani çirkin olmazsa bir hatıramı anlatayım. Belçika'da bir arkadaşım demişti ki, beraber ticaret yaptığımız bir iş adamı bugün geldi, dedi ki, İşte eşim üçüncü seferdir bir başka adamla, üç ayrı adamla gitmiş değişik zamanlarda. Hanımım üçüncü seferdir evden gitti bir başka adamla. Bu defa geldiğinde kabul etmeyeyim değil mi, ne dersin? Yani adam benden destek arıyor diyor. Kabul et canım desem yine kabul edecek. Ama böyle bir meselede destek arıyor. Annenin bu hale geldiği, babanın bu hale geldiği bir toplum çocuğa karışabilecek, çocuğa yol gösterebilecek her şeyini yitirdi.
Ve bir uçtan diğerine savruldu. İşte mukaddes, Kitab-ı Mukaddes'te mesela şöyle bir ayet vardır. Çocuktan cezayı esirgeme. Onu değnekle döversen ölmez. Ölüler diyarından kurtarırsın der. Eskiden Cizvit mekteplerinde Cizvit mekteplerinde mesleği dayakçılık olan öğretmenler varmış. Yani cezaya göre adilane dayak atan öğretmenler varmış. Ve bu günah telakkisiyle yılda bir gün çocuğu yaptığı kötülükleri, yanlışlıkları bilmediğimiz kötülüklerinden ötürü yılda bir gün bütün okul sıra dayağından çekiliyormuş. Bütün okul talebeler dövülüyorlarmış. İşte çocuğa öğretimi ceza vermek şeklinde anlayan Batılı bütünüyle öbür köşeye savruldu. Yani mesela Tevrat'ta musar kelimesi öğretim demektir. Aynı zamanda ceza demektir. demektir. Ceza ile öğretimi bu kadar müşterek tutan bir anlayış bütünüyle diğer uca savruldu. Daha sonra dünya ülkeleri fen cephesini kapmış, çalışma üzerine yani yoğunlaşmış, disiplinli bir çalışma üzerine yoğunlaşmış bu insanların üzerin ellerinden arabayı alınca, bilgisayarı alınca, televizyonu alınca onların elinden hayata bakış anlayışlarını da aldı, çocuk terbiyesi anlayışını da aldı, aile anlayışını da aldı. Yani mallarını ithal ederken bu insanlar bize fikirlerini de ithal ettiler. Cenab-ı Şehabettin'in ne atfedilen bir söz var. Dışımıza vurulan boya zamanla içimize işler diyor. Ve dışımıza vurulan bu boya zamanla o kadar içimize işledik ki bugün dünya ülkelerinden bir tanesinden çıksanız bir diğerine geçseniz o toplumda kendisine ait hiçbir ahlaki değeri, hiçbir yargıyı, o yargıyı ifade eden hiçbir emareyi göremezsiniz. Yani bugün Tel Aviv'e de gitseniz çocukları ve insanları aynı hayatı yaşıyor görüyorsunuz. İstanbul'a gitseniz aynı hayatı yaşıyor görüyorsunuz. İşte Kanada'ya gitseniz, Amerika'ya gitseniz aynı hayatı yaşıyor görüyorsunuz. Hatta daha değişik, ben Kanada'da büyük bir alışveriş merkezinin önünde bir gün Allah kalbime getirdi. Buradaki insanların hali mi daha İslamiyet'in esaslarına daha uygun, İstanbul'daki insanların hali mi diye kalbime geldi. Gerçekten o anda dedim ki İstanbul'daki insanların hali buradakilerden çok daha perişan. İşte bu anlayış, yani dinleri reddeden bu anlayış çocuğa müdahaleyi de bütün bütün reddetti. İnsanları serazat, yani nefislerinin azat kabul etmez kölesi haline getirmeyi bir medeniyet telakkisi olarak kabul etti. Yani güneşi bulmuşken mum ışığının altına girilmez. Müslümanlar da Hazreti Muhammed terbiyesine bu mum ışıklarını tercih ettiler. Fen adamının adının elinden. Yani bir adam eğer mühendislikte mahirse siz hastalığınızda tedaviye ona gidiyorsanız adeta akrabalarınıza taziye davetiyesi çıkarıyorsunuz. Yani ben, benim hakkımda taziye ver ders demiş olursunuz. Çünkü mühendise gittiğiniz zaman tedavi olamayacağınız apaçık bellidir. Bir sahada mahir diye bir diğer sahada onların elinden bir şey alınmazdı. Aramızdaki dere, aramızdaki fark çok büyük. Yani Tezhibi ahlak diye bir meselesi olmayan, ahlakı terbiye, nefisleri terbiye etme diye bir mesele, meselesi olmayan, ahlakı aliye ile donanma diye bir meselesi olmayan, bencilliği kutsayan, lezzeti kutsayan, menfaati kutsayan ve hayatını lezzete göre tasarlayan ve bütün hayatını lezzete göre tanzim eden, anne babasını bile kendilerine iyilik yaptığı, bir kısım imkanlar hazırladığı sürece aziz tutan, anne babasına işte dünyaya gelmesine vesile olmasından ötürü bir hürmet değil de beni dünyaya getirmeseydin bana ne diyebilecek kadar bencil ve sadist insanlar böyle bir anlayışın meyvesi olarak yetişti. Hayata materyalist bakan, nefisperest bakan, menfaatperest bakan insanların anlayışları İslam medeniyetinin güneş gibi parlak İslam medeniyetine emsal teşkil edebilecek bir güzellikte değildi. Fakat meselenin bir diğer hakikat tarafı var. Buradan şu var. Batı'dan hiçbir şey almayalım mı? Terbiye adına hiçbir şey almayalım mı? Bir kere manevi meselelerde onlara dilencilik yapmaya ihtiyacımız yok. Elimizde İslamiyet güneşi gibi, Ahlak-ı Aliye Ahmediye gibi bir güneş var. Onlara dilencilik yapmaya ihtiyacımız yok. Peki onlarda güzellik hiç yok mu? Bediüzzaman Hazretleri Avrupa ikidir diyor. Bir tanesi dinlerin asarı bakiyesine göre bir kısım güzellikleri yaşayan Avrupa. Yani dinlerden kalan, hak dinlerinden kalan güzelliklere göre kendisini şekillendiren, bizim güzelliklerimizden bile çok şey aldı bu insanlar. Onlara göre kendisini şekillendiren Avrupa. Bir diğeri nefsin isteklerine sınır koymadan, nefsini ilahlaştırarak, adeta şehvetini ilahlaştırarak ahireti ve ebed hayatını hiç hesaba katmayan Avrupa. İşte ahireti ve ebed hayatını hiç hesaba katmayan insanların çocuk terbiyesinde bize emsal teşkil edebilecek hiçbir özellikleri yoktur. Yeni terbiye akımı diye İbrahim Canan Hoca bu terbiye akımını, yani batıdan dünyaya ithal edilen bu terbiye akımını isimlendiriyordu. Bu terbiye akımında tahribin kolaylığı gibi bir mesele hiç yoktur. Yani nefsin terbiyesi olmadığı gibi tahribin kolaylığı. Biliyorsunuz bir bina bir senede ancak yapılır. Belki bir dakikada bir dinamitle yıkılabilir. Bir çocuğu on senede yirmi senede adam edersiniz. Belki on dakikada dünyanın en büyük, Allah korusun, günahkarı olabilir. Tahribin kolaylığını hesaba katmayan bu terbiye anlayışı nefsin hazır lezzeti tercih edeceğini. Yani kella bel tuhibbunel acile ve tezurunel ahire. Siz peşin verileni sonradan verileni tercih ediyorsunuz. Peşin verilmeyi kutsiyet derecesinde putlaştıran ve peşin lezzeti bulamadığı zaman ahlak kurallarını da adab kurallarını da sınırı da tanımayan, ancak bir kısım kanunlarla zapt edilen bu insanlar, vicdanlarında yasakçı olmayan bu insanların terbiye anlayışları bizlere emsal olabilecek bir terbiye anlayışı kesinlikle değildir. Bundan da bellidir, şuradan belli. Yani yolda adamı arabayı çok güzel sürüyor görebilirsiniz. Çok güzel gidiyor.
E, neticede nereye gitti? Neticede gittiği yer Sibirya. E, siz nereye gidiyordunuz? Medine'ye gidiyorduk. E, adam arabayı da güzel kullanıyordu. Arabayı da güzel kullanıyor olsa bile girdiği yol yanlış. Bugün size terbiyecilik ve eğitimcilik adına söylenilen sözlerden bazıları nefislerinize hoş gelebilir. Fakat nefse hoş gelen bu şeyler, sizi de hiç zorlamayan bu şeyler, çocuklarınızla yaka paça olmanız gereken, çocuğunuzun nefsiyle yaka paça olmanız gereken, onun hissiyatına yön vermeniz gereken, onu zapt etmeniz gereken meseleler de zaten sizin de nefsinize hoş gelen telkinleri bütün bütün sizi yanlış bir yola sevk etmenin, Hazreti Muhammed'in aydınlığına, Medine'nin cennet havasına götürmek yerine sizi Sibirya'nın buzullarına götürür. Allah korusun bir Müslüman evladı bile annesini, babasını eşinden, hanımından, çoluğundan, çocuğundan, dünyasından daha arkaya atar bir hale gelir. Görüyorsunuz insanlar annelerini yanlarına oturtmaya bile tenezzül etmiyorlar. Atıyorlar arabanın arkasına. Arabanın arkasına attıkları annelerinin hayatta da bir hatırı kalmaz. Annenin bu kadar hatırı olmazsa Allah'ın hiçbir zaman hatırı olmaz. Böyle insanların hukukullahı muhafaza etmeleri mümkün değildir. Eğer sizin için bir kıymeti varsa tabii. Namaz kılmamaları çocukların sizin vicdanınızda bir ızdırap hasıl ediyorsa o zaman Batı'nın telkinleriyle çocuk terbiyesinin olmayacağı meselesi sizin için bir kıymet ifade edebilir. Yok çocuğun namazsızlığı sizi rahatsız etmiyorsa, ben onun yaşındayken ben de namaz kılmıyordum diyebiliyorsanız, ben onun yaşındayken ben de şunları yaptım rahatlıkla diyebiliyorsanız, siz o günahınızdan pişmanlık duymuyorsunuz. O eksiğinizden pişmanlık duymuyorsunuz demektir. Yani günahtan affolunmanın birinci şartı ciddi pişmanlık duymaktır. Şimdi siz kendiniz ciddi rahatsızlık duysanız bir başkasının o zarara görmesine mani olmaya çalışırsınız. Yani size kamyon çarptıysa bana onun yaşındayken bir kamyon çarpmıştı, e bana da çarpsın. Kamyon çarpmasından çok daha dehşet bir şeydir. İnsanın Allah'a karşı saygıyı, Allah'ın hukukunu muhafaza etmeyi dert etmemesi ve düşünmemesi. Kamyon çarpmasından daha kötü bir şeydir namaz hassasiyetinin olmaması. Kamyon çarpmasından daha kötü bir şeydir bencil, sadist olması. Kamyon çarpmasından daha kötü bir şeydir şehvet kuduzu haline dönüşmesi, tuz yangınına tutulması, gözünü haramdan, aklını haramdan, hayalini haramdan koruyamaması. Nesillerin bu hale gelmesi Allah korusun insanlığın topyekün bir kaybıdır. Yeryüzündeki bütün bu sömürüler, bütün bu canavarlıklar işte bu terbiye akımının, yeni terbiye akımının meyvesidir. İstikametim doğru mu demiş adam. İşte gün kıbleye kıblem doğru mu demiş. Gün ağarınca anlarsın demiş. E gün ağardı artık. Eroin krizi sekiz yaşında on yaşında çocuklar eroin krizlerinden ölüyor. Dünyada altmış milyon kız çocuğu kayıp. altmış milyon kız çocuğu kayıpsa bir tek çocuğu istismar etmeyen bir dünya olması lazım.
Eğer Hazreti Muhammed anlayışıyla bir terbiye anlayışı olursa bir tek çocuğun istismar edilmemesi için bütün dünya gayrimeşru lezzetlerinden de gerekirse lezzetlerinden de ter, fedakarlıkta ve feragatta bulunması lazım. Bir insan heba edilecek varlık değildir. Çocuklarınızın simasına günahların imza atmasını istemiyorsanız, Necip Fazıl'ın ifadesiyle suratımda her suç bir ayrı imza, benmişim kendime en büyük ceza, çıkamam aynalar aynalar zindan, bakamam aynada aynada vicdan. Beni beklemeyin o bir hevesti, gelemem aynalar yolumu kesti. Tabi Necip Fazıl gibi bir insan bunu söyler. İnsanlar vicdanları kösele haline gelmemişse çocuklarının simalarına baktıkları zaman bu yeni terbiye akımlarının telkinlerinin insanları ne hale getirdiğini görürler. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir başka bahiste konuşalım inşallah. Kundaktaki çocuğa da müdahale ediyordu. yedi yaşındaki çocuğa da müdahale ediyordu. Bakın, kundaktaki çocuğa müdahale ediyordu. Çocuğun kulağına ezan okunmasını muhaddisler böyle izah ediyorlar. Siz çocuğa evvela Allah deyin ki çocuğa daha sonra şeytan ve nefis başka şeyler kulağına Allah'tan önce bir şey fısıldayamasın diye. Siz ezanı onun için doğduktan hemen sonra okuyorsunuz. Önce çocuğun kulağına Allah'ı duyuruyorsunuz. Allah'ı duyurmayı gibi bir meselesi olmayan, ahiret gibi bir meselesi olmayan, hesap gibi bir meselesi olmayan anlayışlar katiyen bize emsal olabilecek bir anlayış değildir. Suç başkasınınken biz kendimizi mahkum ettik. Filmlerimizde garip garip baba ve hoca tipleri gösterdiler. Çocuklara yanlış yanlış müdahalelerde bulunan bu yanlış müdahaleler batıda oluyordu. O bize anlatılan Noel Baba dedikleri e, Saint Nicholas, adam yanında dayakçısı ile beraber dolaşan bir öğretmendi. Cizvit papazıydı. Okulda yanında dayakçı denilen öğretmenle beraber dolaşıyordu. Bu adamların günlük hayatta yaptıklarını sanki biz yapmışız gibi sahiplendik. O günden sonra çocuğu böyle bir babaya mı emanet edeceğiz, böyle bir hocaya mı emanet edeceğiz dedik. Ondan sonra çocuklarımızı internete, televizyonlara, sokaklara, sinemalara emanet ettik. Ve çocuklar kendilerine yıldız diye, Allah korusun insanın adını ağzına almaktan haya edeceği günahkarları yıldız diye kabul ettiler. Böylelerinin yıldız kabul ettiği insanlar insanı alır, cennetin âli saraylarına değil, Allah korusun dünyada da ahirette de cehennem çukurlarına götürür. Merhametin yok diyelim nefsine, merhamet etmez misin evladına? Kendimizin düştüğü yerlere çocuklarımızın düşmesine gerek yok. Bundan sonra tertemiz bir nesil Allah yetiştirmeyi her birerlerimize nasip eylesin. Hazreti Muhammed'in adab ve telkinlerine göre çocuk yetiştirmeyi nasip eylesin. Evet, biz sanayi inkılabından sonra dünyanın böyle tesirinde kaldık ve onlardan ithal ettiğimiz anlayışları kendi anlayışımız diye bugün konuşuyoruz. Fikirlerimizin ona göre şekillendiğini sokaklarımıza çıktığınız zaman çok rahatlıkla görebilirsiniz. Hepinize hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.